Şehir hastaneleri gerçeğini Saffet'le Emine'den dinlesek biraz. Mesela Emine diyor ki, Saffet beni şehir hastanesine götür derse, Saffet ne diyecek? Emine, Numune'ye gidelim, orası daha yakın. Emine de Saffet, Numune yıkıldı ya, orası şehir hastanesine taşındı. Unuttun sen, hem orası da bedava ya der. Gerçekten bedava mı? Evet, eş, dost, candaş, müteahhit. Yar bana bir hastane arazisi diye tutturur. Devlet baba bu öz evladına başını okşar. Arazi verir. Kredi kolaylığını verir. Garantiyi verir. Sen dört duvarı yap, kavşağını ben yaparım. 25-30 yıl kiralarım. Sana hatta %70 gelir garantisi veririm. Eğer ben gelir sözümde duramazsam beni Londra'ya mahkemelerine şikayet et, yargılat der, sözü de verir. Hatta şehir içindeki hastaneleri kapatırım. Şehir içindeki hastaneleri pardon, şehir içindeki hastaneleri kapatırım. Oradaki personeli, cihazları getiririm. Doktorumun, hemşiremin parasını veririm. Gerisini sen verirsin. Diğer hizmetleri sen verirsin. 3'e ver, ben 5'e alırım senden. Her türlü film milim çek, ben öderim, diyor devletimiz. Bütçe devlet hastanelerinin 6 katı olsun, vatandaşın canı sağ olsun. En son olarak son ekonomi bükücüsü, ekonominin efendisi, krizlerin fatihi, ekonominin karanlık lordu, uzay ekonomisinin kaşifi, ekonomideki kara deliğe gözlüksüz bakan kahraman Kara Murat ne diyor? 2025 Ağustos itibariyle son 8 yıllık ödeme 203 milyar TL'yi buldu. Teşekkür ederiz.